Değerli Bursalılar, bugün yaşadığımız sıkıntı bir günde, bir ayda ya da bir buçuk yılda ortaya çıkmadı. Bu tablo yılların ihmaliyle oluştu. Bugün yaşanan su sorunu bilim insanlarının kuraklık kapıda, önlem alın çağrılarına kulak asmayan, altyapıya yeterli yatırımı yapmayan, Bursa'nın geleceğini umursamayan, günü kurtarmaktan ötesini düşünmeyen, projeleri kağıt üzerinde bırakıp uygulamaya geçirmeyen önceki yönetimlerin eseridir. Şimdi herkes neden sular kesiliyor diye soruyor. Cevap açık, net. Çünkü önceki yönetimler yirmi yıldır bilim insanlarının önerileri doğrultusunda gerekli yatırımları yapmadı ve gerekli önlemleri almadı. Koskoca yirmi yıldan bahsediyoruz. Neredeyse çeyrek asırdan bahsediyoruz. Nasıl olsa Bursa su kentidir deyip büyük bir vurdum duymazlıkla Bursa'yı asla yaşamaması gereken susuzluk sorunuyla yüz yüze bıraktılar. İsale hatları geçtiğimiz yirmi yılda tamamlanmadı. Dönemin tüm kurum yöneticileri bütün alarm zillerini çalmasına rağmen gerekli adımlar atılmadı. Yıllardır beklenen Çınarcık Barajı isale hattı da aynı hatalı anlayışın ihmaliyle yapılmadı, yapılamadı. Gerçekten onların bu konularla ilgili hiçbir söz söylemeye yüzleri de yok, hakları da yok. Son bir buçuk yılda neden bu çalışmaların yapılmadığı yönünde eleştirilerde bulunanlara kendi sözlerini hatırlatmak istiyorum. Dönemin belediye başkanı Ocak iki bin yirmi birde o tarihte yaptığı açıklamada aynen şunu söylüyor. iki bin yirmi üç yılında Çınarcık Barajı suyunun şehrimize taşınmasıyla birlikte inşallah iki bin elli yılına kadar sıkıntı yaşamayacağız demiş. Ancak yirmi, iki bin yirmi üçte gelmesi gereken su nerede? Gören var mı? Bilen var mı? Bu açıklamayı ve videoyu Büyükşehir Belediye'mizin web sitesinden görebilirsiniz. Canlı olarak görebilirsiniz. Bunu burada yansıda göstermedim.